Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba. Bu olay Antalya'nın Adrasan bölgesine yakın bir köy olan Karaöz köyünde yaşandı. iki bin on dört yazında arkadaşım Ferhat bana Adrasan'ın yakınında bir yazlıkları olduğunu, burada güzel zaman geçirebileceğimizi, ailesinin işleri sebebiyle onların olmayacağını söylemişti. Ağustos ayıydı. Bunun üzerine ben de ailemden izin aldım. Akşamüstüne Antalya'dan Kumluca'ya otobüse bindik. Yollar bozuk olduğundan epey midem bulanmıştı ve o zaman on yedi yaşında olduğumuz için araba kullanamıyorduk. Otobüste on beş yirmi kişi vardı. Bir saate yakın yol gittikten sonra Kumluca'ya varmıştık. Orada Ferhat tanıdıkları bir abiden evin anahtarlarını almıştı ve Kumluca'dan Mavi Kent Karaözköy otobüsüne binip yola çıkmıştık. Saat geç olmuştu. Otobüste sadece ikimiz ve yaşlı iki kadın vardı. yirmi dakikalık bir yolculuğun ardından köye varmıştık. Çok haneli ve ışıklarla dolu bir köydü. Ferhat bana köyde çok eğleneceğimizi, denize gireceğimizi söylemişti. Ferhatların evi köyün üst kısımlarında, ağaçların arasında yer alıyordu. Köyün diğer kısmını izleyebiliyordunuz. O gece yol yorgunluğu ve saatin geç olması sebebiyle yataklarımızı serip uyuduk. Sabah kalktığımda kuş sesleriyle birlikteydik. Hava sıcak olduğundan akşam üstüne kadar evden çıkmadık. Sonrasında akşamüstü denize yürümeye başladık. Denize girdik. Daha sonrasında yürüyüş yapmaya karar verip Karaöz'e yürümeyle otuz dakika ileride olan Korsan köyüne yürümeye başladık. Yol orman yoluydu ve belli bir patika vardı. Saatte yedi civarıydı. Hava hala aydınlıktı. Yürümeye başladık. Bir süre sonra Ferhat, hani yol yarım saatti. Yürüyoruz yürüyoruz gelemedik. Araba da geçmiyor artık. Yanlış bir yola soktun sen bizi dedim. O da artist bir tavırla benim çocukluğum burada geçti. Benden iyi kimse bilemez oğlum. Sen bana güvensene dedi. İçimden diyordum ben de başımıza bir iş gelmesin diye. Köyün ışıkları da kaybolmuştu. Önümüzde de hiçbir ışık yoktu.
Telefondan saate baktığımızda sekiz buçuk olduğunu görmüştüm. Ve Ferhat, senin yarım saatlik yol dediğin bir buçuk saat oldu. Oğlum sen emin misin bildiğinden dedim. Önümüze Gelidonya Feneri tabelası gelmişti. Ben de biraz rahatlamıştım. İleride yanan bir ateş görünce daha da rahatlayıp Ferhat görüyor musun? Saat gece dokuz. Adamlar kamp yapıyor. Ben bu yolu geri dönemem. Soralım adamlara, araba varsa bizi bıraksınlar dedim. Ferhat da yorulduğu için tamam dedi. Gittik yanlarına. İki tane uzun sakallı kambur adam ateşin yanında yüksek sesle gülüyorlar ve gelin gelin korkmayın diyorlar. Ben de gidip merhaba abi, biz Karaöz köyünden geliyoruz. Korsan köyünü aramıştık ama bulamadık. Sizde araba var mı acaba dememle gelin biz sizi bırakırız, yemeğe katılın dedi. Yemekte adamlar kamp ateşinin üstünde kuzu mudur koyun mudur anlayamadığım bir şey yiyorlardı. Ferhat bana sessizce oğlum ben korkmaya başladım, gel dönelim dedi. Ben de tamam dedim. Afiyet olsun dedik, cevap yok. Biz de döndük, yürümeye başladık. on beş dakika sonra kaybolduğumuzu fark edince tekrar adamların kamp yaptığı kıyıya dönmeye karar verdik. Bir gittik, adamlardan tek kalan şey kül. Ateş sönmüş, sadece külleri kalmış. Ben iyice korkmaya başladım. Ama Ferhat'a belli etmemeye çalıştım. Sonra Ferhat'la yürümeye devam ettik. Biraz ileride ağacın tepesinde bize bakan, siyah, sadece gözleri belli olan şeyler gördüm. Yüksek sesle bir şeyler söylüyorlardı. Koşmaya başladık. Artık emin olmuştuk. Başımıza bir şeyler geldiğini anlamıştık. Daha sonra koşarken köyün mezarlığına geldiğimizi fark ettik. Mezarlık köyün dışında, orman yolundaydı. Köye yaklaştığımızı fark ettik. Biraz olsun yorulmuştuk ve yavaşladık. O sırada mezarlığın kapısının yanında oturan bir teyze gördük. Ben Ferhat'a hiç muhatap olma, yüzüne sakın bakma, yürümeye devam edelim dedim. O da aynen yaklaştık hayırlısıyla, atlatalım şu geceyi, yarın hocaya gideriz dedi. Teyzenin yanından tam geçiyorduk ki teyze, Ferhat ne zaman geldiniz oğlum dedi. Ben ne olduğunu anlamadan Ferhat'a baktım. Ferhat da teyzeye kusura bakma teyze çıkartamadım, kimsiniz dedi. Teyze de sen beni tanımazsın, ben senin küçüklüğünü bilirim dedi. Ferhat da teyzeye senin adın neydi teyzem dedi. Teyze adım Sebahat, sen annenlere söyle onlar tanırlar dedi. Biz de tamam teyze de sen burada mezarın dibinde ne yapıyorsun dedik. Siz beni boş verin dedi. Biz de üstüne gitmeyip yola devam ettik. Köye sonunda varmıştık. Rahatlamıştım. Ama Ferhat Sebahat teyzenin kim olduğuna kafayı takmıştı ve köyde tanıdığı Ramazan abinin yanına gideceğimizi söyledi.
Saat bu sırada gece bir buçuk civarıydı. Ben de sabah gideriz oğlum boş ver dedim. Olmaz deyip Ramazan abinin evine götürdü beni. Ramazan abiye Sebahat teyze diye birini tanıyor musun diye sordu ve olayları anlattı. Ramazan abi şaşırıp yirmi senedir bu köydeyim, burada Sebahat diye birini hiç duymadım dedi. Biz şok geçirmiştik ve üstüne Ramazan abi dedi ki yaşlı bir kadın vardı Sebahat teyze dedikleri. Ama herkes ondan korkardı. Köydeki deli gözüyle bakarlardı. O da on beş sene önce falan ölmüştü zaten dedi. O anda Ferhat korkudan bayılacaktı. Ben de aynı şekilde çok korktum. Sonra Ramazan abiye bu olayları kimseye anlatmamasını söyledik ve arabasıyla bizi Antalya'ya bırakmasını istedik. O da bizi kırmamıştı sağ olsun. Bizi evinde ağırladı bir gece. Ertesi sabah bizi şehre götürdü. Ailelerimize ise bu olaydan hiç bahsetmedik. Daha sonra Ferhatlar oradaki evde bu tür olaylar yaşamaya devam etmiş ve evlerini sattılar. Köydeki birkaç kişi daha bu tür olaylar yaşamış ve artık gece saatinden sonra kimse o ormana girmiyor. İkinci hikayemize geçelim. Selam, ismim Rasim. Yunanistan İskeçe Kireçler Köyü'nde yaşıyorum. Size üç sene önce yaşamış olduğum bir olayı anlatacağım. Bizim hem bir kafeterya hem de restoran olarak çalıştırdığımız bir dükkanımız, bir de üç yüz keçi ve koyunumuz var. Allah affetsin ama o zamanlar bir merakla saklı saklı alkol kullanıyordum. Neyse lafı uzatmayayım. Bir gece yine böyle dükkandan saat gece yarısı iki gibi yorgunluktan ölü bir şekilde çıkmıştım. Babam bana dükkanda biriken çöpleri toplayıp atmamı söyledi. Ben de çöpleri almış çöp konteynerlerinin yanına gittim. Tam atacakken içimden bir his yolun karşısına geçip fırlat diyordu. Ben de bu hissimin dediğini yapıp yolun karşısına geçtim. Elimdeki çöp torbasını üç beş kere çevirdikten sonra fırlattım. Ama çöp torbasının ağır olması hem de arada iki üç metre olması sebebiyle çöp konteynerinin içine girmemişti. Sağ alt kısmına düşmüştü. Ama sanki arkasından da füze atılmış gibi çöp torbası yırtıldı ve tüm çöpler sağa sola dağıldı. Ben de içimden yarın çöpçüler gelir sonra da toplarlar deyip bir adım attım. Ama o sırada kulağıma bir yandan uğultu, bir yandan da bir çığlık geliyordu. Bedelini ödeyeceksin, bedelini ödeyeceksin diye. Ve kulaklarım yerinden çıkacakmış gibi ağrımaya ve çınlamaya başladı. Kısa bir süre sonra tüm sesler durdu. Ben de yorgunluktandır deyip yoluma devam ettim. Dükkandan arakladığım alkolü karanlık sokaklarda içe içe evime vardım. Biraz sanki beni daha kötü çarpmıştı. Yolda ayaklarım çarpa çarpa gittim.
Evime saat iki on beş gibi varmıştım. O sarhoş ve yorgun halimle yatağa atlamamla uyumam bir oldu. Rüyamda daha önce hiç görmediğim ve göremeyeceğim güzellikte bir yerde hayvanlarımı otlatıyordum. Kelebekler havada uçuyor, yeşil yapraklı ağaçlar usulca sallanıyor, serin ve içine huzur doğuran bir rüzgar esiyordu. Ben içimden Allah'ım beni asla uyandırma diyordum. O an benim Beşiktaşlı kızım diye adlandırdığım keçim çok kalın ve ürkütücü bir sesle şimdi uyanmak için o Allah'ına dua edeceksin dedi. Ben keçimin konuşmasına değil de o sözüne bayağı korktum. Sonra da keçime sen ne diyorsun dedim. Keçim o an öyle bir korkunç hal aldı ki inanın rüyamda bile korktum. Sarı ve uzun dişli, bacakları kısa, ters, kolları da aynı şekilde uzun ve ters, ağzı burnu yok ve gözlerinin olması gereken yerde ateş topu başka gözler var. Bana bakarak anlamadığım dilde bir şeyler söyleyerek üzerime öldürecek gibi yürümeye başladı. O an benim aklıma cinler gelmişti. Babaannem ve dedem bana eski zamanlarda bir köyde olan olayları anlatmıştı ve benim aklıma da oradan gelmişlerdi. Sonra tüm keçi ve koyunlarım bana bakarak o cin gibi üstüme gelmeye başladı. Sonra üstüme atlayarak ellerimi kollarımı ısırmaya, parmaklarımı koparıp çiğnemeye başladılar. Ben o an dedemin bana onlardan birini bile görsen şu duaları oku dediği sureleri ezberlemiştim. Bu sureler Ayetel Kürsi, Felak ve Nas'tı. Tam okumaya başlayacağım sırada uykumdan sıçrayarak uyandım. Bunun rüya olduğunu biliyordum ama sanki tüm olanlar gerçek ya da gerçekleşecek gibi hissettim. Aklıma yine dedemin bu tür olaylar başına gelirse Kur'an oku, onlar Kur'an okuyan kişiye asla zarar veremez dediği aklıma geldi ve koşarak lavaboya girdim. Hemen çeşmeye geçip abdest aldım. Abdest alırken içime izleniyorum hissi doğdu. Abdestimi aldım, salonda duran Kur'an-ı Kerim'i aldım. Odama girip okumaya başladım. beş altı sıra okuduktan sonra içime bir huzur doldu ve o izlendiğim hissi kayboldu. Üç sayfa okuduktan sonra besmele çektim ve Kur'an'ı kapatıp yatağımın üstünde olan rafa kaldırdım. O an çok huzurlu hissettim ve rahatça uyudum. Sonra saate baktım. Saat sabahın beşiydi. Balkona çıkıp hocanın ezan okumasını bekledim. Çok geçmeden de okundu. Koşup seccademi aldım ve namazımı kılıp bitirdim. Sonra da yatağıma uzanıp uyudum.
Bu sefer rüya görmemiştim. Annemin beni kaldırmasıyla uyandım. Bugün nedense çok dinç ve beş yaşındaki çocuklar gibi mutlu, bir o kadar da huzurluydum. Yine günlük rutin olarak işlerimi yaptım. Hoca öğle ezanını okuyunca hayvanları telle örülmüş olan bahçemize koydum. Amacım bir an önce gidip olanları köy hocasına anlatmak ve derdime bir çare bulmaktı. Dediğim gibi de yaptım. Evimde yıkanıp temizlenip bir abdest aldım ve öğle namazını kıldım. Sonra da koşa koşa hocanın evine gittim. Kapısını çaldım. Bu arada hocanın ismi Bilal. Bilal Hoca kapıyı açıp beni görünce biraz şaştı. Hayırdır oğlum, kötü bir şey yok ya dedi. Ben de var hocam ama bunu size içeride anlatsam çok iyi olur dedim. Bilal Hoca da tamam öyleyse gel dedi. Beni içeri aldı. Anlat derdini dedi. Ben de çöpü attığım andan itibaren buraya gelene kadar her şeyi anlattım. Hoca sağına döndü ve bir şeyler fısıldadı. Sonra bana baktı. Dua et ki zarar verdiğin cin güçsüz. Eğer güçlü olsaydı bu iş uzun olurdu dedi. Peki hocam ben ne yapayım şimdi dedim. Ben sana muska yazacağım, bekle dedi ve yanımdan kalkıp başka bir odaya geçti. Yaklaşık bir saat sonra yanıma geldi ve boynuma besmele ile muskayı taktı. Bak oğlum, sen kötü bir iş yapıyorsun. Her gece yapıyormuşsun bu alışkanlığı. Bırak bunu ve imanını yükselt. Yoksa bu muskayı takmanın hiçbir anlamı olmaz dedi. Ben de neyden bahsettiğini gayet iyi anladım. Özür dilerim hocam ama aileme söylemeyin. Yoksa yarın benim selamı okursunuz dedim. Hocaysa hayır oğlum ben söylemem. Ama benden sana bir abi tavsiyesi dedi ve bana bak oğlum, Allah Kur'an-ı Kerim'i dünyanın en büyük definesi kıldı. Ettiğin her duanın karşılığını elbette alacaksın. Ya bu dünyada ya da diğer dünyada dedi. Tamam hocam dedim ve izin isteyerek hocanın evinden çıktım. Kendi evime gittim. Bu gece yarın gece derken aradan üç sene geçti ve ben o alışkanlığı bırakmış, İslam dinine tutunmuş biriyim. Allah beni affetsin. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç.